Yakışıklı da kim ya?
Evet.
Kör olacağım birazdan.
Oğlum bir daha kör olacağım dersen.
Seni var ya seni.
Bir daha, bir daha.
Bekle logo.
Bro Ahmet ne yaptın lan? Ahmet kanka helal.
Zorladım.
Berkan. Neyse ya yeter. Hadi görüşürüz beyler.
Görüşürüz.
Görüşürüz beyler, ben de kaçtım.
Bunları da bir görelim ya.
İyi geceler.
Aa, onu çıkmasaydım ondan.
Sizi yarın görürüm.
Beni zor görür.
Çıktı bile.
Oo.
Ahmet, senin puanın kaç?
Go fuck yourself. Ahmet. Yarın bir daha geç kalırsan ne olacağını biliyorsun.
Sen mi ben mi?
Ben geç kalmıyorum ki artık.
Doğru, 10.45'te oradasın.
Brrr, I sleep.
<laughs>
Hadi yallah hadi. Yallah yallah. Ya, direkt çıktı adam.
Allahu Allah.
Ben de gidiyorum, hadi görüşürüz.
Açıldı sana gece. Görüşürüz.
<laughs> Çıktı. Emre, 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 Emre.
Çıksana kardeşim. Efendim. Efendim. Ne var lan?
Kaydediyor.
Bu büyüyor, bir şey oluyor orada.
Tamam büyük bırak büyüsün ya ne olacak?
Dur.
Dur şurada kullandıklarımız var zaten. He, yumuşak G, yumuşak G.
Hayda.
Tamam. Yapacağını
Bu ne oğlum?
<laughs> font yüzünden oğlum.
Kürt bu.
Yapacağını bilmiyorum.
Senaryo.
Kaydediyor.
Oğlum niye gülmüyorsun lan mal falan da böyle Emre. Yani laf at.
Ama Emre arkadan açıklayacak Ahmet beni niye sevmediğini. Yani bu şu an olayı yazıyoruz.
Tamam.
Yani
İşte laf atacaksın Emre de. Oh, al.
evet ama yazıyorum ya.
Tamam.
Diyorum ya. Ne haber lan Dingil Emre diyeyim. Emre'nin ismini orada belli edeyim. Senaryoda Emre geçecekse zaten.
Evet.
Değil mi?
Tamam.
Ne haber lan Dingil Emre. Emre Dingili ya da.
Dingil Emre daha komik.
Dingil. <laughs>
<laughs>
Olsun bu adam tam bir dingil ya.
Nickname.
Dingil Emre.
Dingil Emre.
<laughs> Dingil Emre.
Gülmekten ne yapacağını bilmiyordur. Emre ona tip tip bakıyor.
Emre'ye bakar. Arkadaşı Emre.
Evet. Bir saniye.
Ay Emre de gayet neşeli duruyordur. Ay bence durmayalım hiç ya. Filmin sonunda düzeltiriz bu script detaylarını.
İyi tamam. Ben de toplarım sonradan. Neyse.
Aynen.
Emre de gayet neşeli Duruyor, dur. Dur şu sesi. <laughs> Tamam.
En azından Alkan onu izlediğinde yaz.
Tamam. Bir saniye.
Alkan onu görebildiğinde yaz. Aynen.
Yapacağını.
Şey çok güzel belirdi aklımda bu sahne. Böyle sana baktıkça gülüyor. Sen kafanı çevirince yüzü asılıyor.
Evet. Sonra da şey yazalım Ahmet. Alkan onu göremediğinde ise 3 nokta.
<laughs> Değil mi? Niye basamadım?
Ortada mı yazalım? Aynen ortada yazalım.
Aa, evet. Tamam. Flashback bitiyor.
Tamam, şimdi Emre'nin ne dediğini yazalım arkada.
He, aynen. Emre. Burası önemli.
Emre ne der? Evet.
Emre'nin dedikleri önemli zaten.
Alkan, Alkan, Alkan. Böyle başlasın mı?
Aynen aynen. Alkan. Alkan.
Virgül giriyor aralarına.
Yok ama ikilemelerde olmuyordu da. Virgül bu ikileme sayılır mı bilmiyorum.
Bu ikileme mi? Hayır.
Alkan Alkan.
Yok böyle olsun, tamam devam. Tamam tamam.
İyi tamam koyma.
Evet. Şimdi şeyler yapmayalım.
Tamam. Ben bakarım sonra.
Nereden başlasam bilmiyorum.
Ha.
4 yıldır çıkarmadığı tellerinden mi?
Ne? <laughs> Tellerinde. Diş telli.
Her şeye laf atıyordum.
Tamam. Dığı değil mi? Dığım değil.
Bilmiyorum, buradan da girmeyebiliriz. Nereden girelim?
Geçtiği dalgalardan.
Çıkarmadığı tellerden.
Yüzdüğüm denizlerden. <laughs>
Hayatında bir kere bile taramadığı saçlarından. Bok gibi esprilerinden. Sonra şeye bağlısın.
Üç.
Laflarına. Bana bana hmm, bana alttan alttan laf atmaya çalışıp anlamadığımı zannetmesinden. Yani buradan bağlamamız lazım. Tamam da bu çok uzun cümle oldu ve anlamsız oldu.
Ama sinirlendi.
İşte sonunu tamamlamadık daha. Giriş gelişme oldu sadece.
İşte şöyle mi yaz? 4 yıldır çıkarmadığı tellerden mi? Saçlarından mı? Esprilerinden mi?
Yok, öyle değil. Bence böyle daha güzel.
Kısaltabiliriz.
Alo alo.
Sadece sonu gelmedi bunun Alkan.
Evet, sanırım bunlar iyi bir başlangıç noktası. Entelektüel Emre.
<laughs> Ya entelektüel Emre. Bak burada neden sinirlendiğini neden öldürmek istiyor şu an?
Hayır, beni öldürmek istemesi laf atmam ama yani benimle yaşadığı flashback şeyi göstermeyecek Ahmet. Beni neden öldürmek istediğini göstermeyecek. O kendisi söylüyor şu an.
Tamam. Bundan sonra arkandan lavaboya gelecek işte.
Evet.
Ama neden öldürmek için geliyor arkana?
Okey, onu yaparsak kimseye adam gibi flashback bulamayız. Çünkü Emre'nin bizi öldürme sebepleri çok saçma zaten.
Olsun. Saçma
Flashback'leri anlatan bir narrator olacak mı?
Emre olacak.
görsel ol.
Ne, Emre mi anlatacak bunları?
He, Emre arkadan bak Emre dış ses olarak konuşacak.
Emre'nin hakkından geçen düşünceler bunlar.
O arada görseller geçecek böyle.
Emre ve Alkan bir şeyler izliyor mu diyecek.
Yok. Hayır, o işte işte.
Üçüncü kişiden.
Eylem. Olacak eylem. Emre'nin konuştuğu yerler şu Emre yazıp altına yazdıklarımız.
Tamam işte, Flashback'i seslendiren biri var mı diyorum ben de.
Tamam işte Emre. Hepsini Emre seslendirecek flashbacklerini.
What the fuck?
Kendi düşüncesi işte. Neden öldürmek istediğini anlatıyor izleyici. Fight Club öyleydi. İzledin mi bilmiyorum.
Emre deli mi oğlum? Niye üçüncü kişiden kendini anlatıyor?
Evet.
Tamam o zaman. <laughs> Başka soru işareti kalmadı.
Oğlum film çekiyoruz çünkü. Gerçek hayatta kimse üçüncü kişiden anlatmıyor ama filmlerde anlatıyorlar.
Hayır Alkan, yanılıyorsun. Drak.
Hayır, bence de öyle bir şey yok.
Ya
Drak bunu beğenmedi. <laughs> Kendini söylüyor. Tamam. Birden bağırıyor Alkan buradan sonra. Bu beni çok sinirlendiriyor diyecek.
bıktım usandım artık falan desin Ahmet.
Aynen. Birden bak buraları sakin söylüyor.
Her şeyinden bıktım usandım artık.
Buradan sonrasını aynen buradan sonrasını sinirli söylüyor işte. O yüzden büyük harflerle yazmalıyım. Her şeyinden bıktım, usandım.
Matrix 11.
Bir şey daha söyleyip tekrar flashback'i bitirmeliyiz burada. Her şeyinden bıktım, usandım. Bugün bu işi bitireceğim falan mı desin?
Bugün onun aptal sesini duyduğum son gün olacak.
Aynen. Bugün onun aptal sesini duyduğum son gün olacak. <laughs> Ben yaşıyorum <laughs> değil mi? Bunu yazarken.
Tamam, şimdi normal zamana geri dönüyoruz.
Aynen.
Aslında öldürmek isteyen Ahmet'miş.
Lan sayfa bit. <laughs> Değil mi? Değil mi? Ben gerçek duygularımı yazıyorum buraya.
Ahmet, bu script acayip uzun olacak.
Olsun. Daha yarım saat geçti.
Üstüne şey Ahmet, yani öbür sahnelerin tam olarak nasıl olduğunu bilmiyoruz bile. Yani en detaylı açıklayabildiğimiz sahne benimki. Çünkü en çok onu konuştuk. İlk onu konuştuk zaten.
Seninki, Atakan'ınki en detaylılar.
Evet ama Atakan'ın sahnesini script'te nasıl yazacağız bilmiyoruz yani.
Ben biliyorum, onu da ben anlatayım. Olur mu?
Ha okey. O zaman olur.
Benimkini de ben düşündüm demiştim sana WhatsApp'tan.
Ya senin sahnenin nereden başladığıyla alakalı filmin varsa yapılır.
Otoparkta var, şu an var.
O zaman devam. Let's go.
Ama şey yapacağım biraz. Biraz gerçekçilikten uzaklaşıp sanki hani otoparktan başlıyoruz ya. Hani orayı seçme hedefim atmosferi güzel ama hani bir yere bağlamam gerekiyordu. Ben de şunu düşündüm. Arabadan çıkmışım, arabayı kilitliyorum. Bik bik ediyor araba. Efektle yapacağım orayı. İşte Aksis'e doğru yürürken otopark kapısının şey otoparktan Aksis'e giriş kapısı var ya içeride.
Evet.
Oraya yürürken Emre çıkıyor önüme, tamam mı? Ben de diyorum Emre kanka ne işin var burada ya diyorum. Sonra Emre de Ahmet Ahmet diyor, flashback'e geçiyoruz orada.
Güzel.
Güzel değil mi? Gergin.
Devam.
Tamam dur şimdi. Son gün olacak. Burada yazıyı küçültürsem sayfa alanımız da açılır.
Tamam şimdi şey zamana mı geri dönelim? Şimdiki zamana değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Yeni sayfadan devam edelim. Ben bunların hepsini basabilirim.
Emre şey desin. İyi kanka, senden ne haber?
Yapacağım var. Ama şey ben iyi kanka ya.
İyi kanka iyi.
<laughs> Emre sesi var ya, Emre sesi.
Ama Emre'yi tam olarak tekrar edersek bu senaryo 80 sayfa sürer. Ayna gibi yani. Tekrar ediyor adam. Nasıl gidiyor Emre? İyi gidiyor kanka. Tamam. Bitti.
Yok öyle yapmayacağız ya. <laughs> Böyle her buluştuğunda işte.
Ya Emre de soru sorsun diyorum yani. İyi gidiyor kanka.
Tamam tamam.
Senden nasıl gidiyor?
Tamam onu da yazarız.
Yani bana da sorsun ki ben direkt tuvalete gitmeyi bağlayayım olayı.
Tamam tamam yazayım hemen. Emre. Dur ya. İyi kanka.
<laughs> Mı yazacağız cidden?
<laughs>
<laughs> İşte aradığım yönetmen ya.
Yönetmen yazar.
<laughs> İşte onu da bilmiyoruz ya.
İyi kanka, senden ne haber? Sen de şeydi.
Tamam, şimdi bana.
Alkan. İyi kanka ya. Bir lavaboya gideyim.
Hayır. <laughs> O ne lan?
<laughs> Direkt kestirdi lafı orada.
<laughs>
İyi kanka ya, ben bir sıcım geliyorum.
Bir abdest alayım.
Aynı şey iyi ama bir işemem lazım. Biraz bekler misin?
Heh, tamam.
İyi kanka ama donumda bir şelale akıyor.
Tamam, tamam kanka, burada bekliyorum dedi. Ya o ne demek ya Alkan? <laughs>
Ahmet, sen açtın mı kayıt?
Yok, ben açmadım.
İyi, bir aç. Bir ara aç.
<laughs> Lan.
<laughs> Yerim bitiyor da.
Kaydı başla. Tamam, ediyor. Alkan.
İyi benden de nasıl olsun? İyi nasıl olsun?
İyi benden. Benden de değil mi?
Ya senaryoya tam olarak uymak zorunda değiliz ya. Yani
Biliyorum, sen güzel dursun diye yazdırıyorsun zaten şu an.
hayır, senaryoya uyacağız yine.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hayır. Şey değil yani, iyi benden de nasıl olsun yerine iyi nasıl olsun falan da diyebilirim yani. Emre de aynı çekiyor.
Hayır, daha gerçekçi olur bence.
Aynen, güzel kanka, senden ne haber?